Gençler bakın, bu gördüğünüz hesap hani böyle bir tarihi eser araba olur, ev olur falan ya. Bu hesapta gerçekten öyle.
Valla bu hesaptaki şu ünvan zaten dünya genelinde sekiz tane hesaba verilmiş. Türünün son örneği.
En çok U C basanlar listesinde ilk yüze girmiş. Abi bir hesapta üç tane dört tane değerli çerçeve olamaz. Bu hesapta var yani, anladınız mı? Şimdi hesapta gençler görmüş olduğunuz gibi çok nadir olan mor beyp ve beyaz beyp bu hesapta var. Gençler bu nasıl bir hesap ya, yemin ederim şu kombinler için yemin ederim var ya. Madem hesap bu kadar güzel, bu kadar tarihi eser, bu hesapla biraz bayrak gidelim, tepki alalım.
Geldi.
Oo.
Ana.
Gençler bana TikTok'ta sallayan çocuğu şu an buldum. O G M X Fero mudur nedir?
Recep.
Kanka nasıl sallamamışsın bak, bana videolara geldi ya.
Recep. Nerede sallamışım?
Videolara geldi. G M X Fero daha yeni lobideki olan çocuk.
Baba değer.
Oğlum Anox garibanın tek anasını. Ferabi saplamak ne kelime?
Bize prim kası bak, yakaladım bak. Allah'ın işi işte bak. Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi iyidir, hoşsunuzdur, güzelsinizdir. Gençler bugün on numara içerikle karşınızdayım. Bu video efsane bir video olacak. Çünkü böyle bir hesabı daha önce görmemişsinizdir. Yani eminim bayağı tarihi eser bir hesap. Hani gençler ya bir dakika, bu T M kim? Bir dakika kardeşim. Bro, bro izleyin şimdi.
Tamam kardeşim.
Bro please I'm video no eee Threat istek atma
Bilmiyor.
Invite.
lütfen. Allah rızası için invite me invite atma bro, video video okey.
Bro.
La şimdi adamı da silemiyorum. Başkasının hesaptayım, bu kim diye.
Eh, bro, eh, five minute no invite, okay?
I am I,
Abi ben anlamadım.
I am Arabic.
Esat bize bom bom.
YouTuber, YouTuber, no ninja, okay? Video.
Ne anlatıyor hoca ya?
Tek.
والله يا أخويا ما أعرف شو تحكي، أنا راح أسكت واهي.
Habibi, la la çayı la çayı davetiye mişan يسوي video.
Gençler bakın, bu gördüğünüz hesap hani böyle bir tarihi eser araba olur, ev olur falan ya. Bu hesapta gerçekten öyle, içinde öyle değerli setler, öyle değerli ünvanlar, çerçeveler var ki dünyada sadece iki kişide, üç kişide de en fazla sekiz kişide var yani. Daha fazlası yok. Çok değerli bir hesap. Böyle hesap bulunması gerçekten çok zor. Azer Baba sağ olsun bize getirdi bu hesabı. Şimdi zaten mikrofonu açıp teşekkür edeceğim. Bu hesabın tanıtımı efsane olacak gençler. Bence sonuna kadar izleyin. Kaçmaz yani. Bu fırsat kaçmaz. Bu hesapla bayraklara falan da gireceğim birazdan. Türk bayraklarına. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Göreceğiz beraber. Azer hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum, hoş buldum.
Canımın içi, şimdi bize bu hesabı getirdiğin için sana teşekkür ederim. Çok değerli bir hesap bence yani, tarihi eser, şampiyon, güzel bir hesap yani.
Valla bu hesaptaki şu ünvan zaten dünya genelinde sekiz tane hesaba verilmiş. Yani türünün son örneği. beş senelik ünvan bir de bu yani artık alınmıyor.
Aynısını dedim. Evet, iki bin on dokuzda gençler P M S C şampiyonu olunmuş ve sadece sekiz kişi de var. Artık bu ünvan zaten bir daha gelmeyecek. Azer Baba sağ olsun gençler. Oyunda çok çevresi var. Bayağı herkes tanıyor yani, yabancılar da olsun, Türkler de olsun. Sağ olsun artık bizim videolarımıza da yardım ediyor yani.
Eyvallah.
O konuda kardeşim teşekkürümü ettim. Kardeşim daha da bu videonun yorumu oku. Kardeşlerim hangi hesabı istiyorsa bir elinden geleni yap yani. Getir bize o hesabı.
Vallahi var ya, hiç görmedikleri hesaplar getiririz. Yeter ki istesinler.
Gençler nasıl hesaplar istiyorsunuz? Bak bize yorumlarda yazın. Abi şöyle bir hesabın tanıtımını yap ya da şöyle bir hesabı çek. Kıyaslama yap. Ben okeyim. Sadece yorumlarda belirtin yani, anladınız mı?
Birazdan zaten hani videoya daha sonra içine geçtin mi, çerçeveler bölümünde, ünvanlar bölümünde gerçekten anlarlar bu hesabın ne kadar değerli olduğunu.
Kanka
Star çerçevesiyle P M C O çerçevesinin ikisinin bir arada olduğu sayıda hesaplardan.
aynen öyle. Çok sayılı Mor Babe var kanka, daha ne olsun.
Bir de sezon iki çerçeve de var.
Mor Babe'li hiç hesabım olmadı bizim.
Mor beb, beyaz beb.
Bakacağız kardeşim. Sen hesabın bütün içeriğini biliyorsun büyük ihtimalle.
Tamamdır. Evet, siz daha bakarsınız yakından.
Biz biz şimdi bakacağız artık. Kardeşim tekrardan teşekkür ederim. Artık bir sonraki videomda da büyük ihtimalle olursun kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet ol.
Sen de görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz.
Gençler Azer Baba sağ olsun yani. Gerçekten bize iyilik yaptı yani. Video konularında biliyorsunuz ben zorlanıyorum video çekme konusunda. Bana yardımcı oluyor. O yüzden Allah razı olsun kardeşim, baş tacısın. Şimdi gençler bakın hesapta zaten görmüş olduğunuz gibi Mor Babe var. Bak Mor Babe'in aşık olmayan yoktur yani. Ben aşığım Mor Babe'e. Bu hesapta Mor Babe var. Ama şunu bir çıkartalım kardeşim kafalıklardan. Abi şuna bir bakar mısın ya? Of, bebek gibi yemin ederim. Eline bir de şey alayım kanka, silah. Abi şaka mı? Şaka mı? Neyse tamam. Profilden başladık gençler, bakın bu hesap neden tarihi eser, neden şampiyon bir hesap, neden çok değerli bir hesap, onu beraber göreceğiz. Partneri zaten Azer Baba kardeşim, onu gördük. Ünvanlar kısmına geldim. P M S C küresel şampiyonu ünvanı var iki bin on dokuzda kardeşim, bekle. Bir tane daha P M S C şampiyonu var gençler, bu destansı olmayanı. Sonra böyle yavaş yavaş iniyorum. İki tane çok değerli ünvan var, aşağı inelim. Siber hafta İlk yüz ünvanı var gençler. Bu ünvan da biraz sıkıntılı biliyorsunuz yani, kimse de kolay kolay bulamazsınız. Onun dışında burada araba ünvanları falan var. Siber hafta bir tane daha var lan, şaka mı? Biri iki bin yirmi üç, biri iki bin yirmi iki. Gençler ve Siber hafta ne oluyor? iki bin yirmi ikide en çok U C basanlar listesinde ilk yüze girmiş. iki bin yirmi üçte de aynı şekilde ilk yüze girmiş. Gençler burada videoyu bir dakika bölüyorum. Çünkü sizlere hesap nokta com nokta tr'nin bize sunmuş olduğu on numara fırsatları göstereceğim kardeşim. Gençler bakın benim bir çekilişim vardı. Bir önceki videomda açıkladım zaten. üç kardeşimizin hesabını fullledik. O videoyu eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir önceki videomuz. Bakın gençler sitede çekilişler diye bir bölüm var. Gerçekten bütün yayıncıların çekiliş yaptığı ve burada bütün çekilişlere katılırsanız kazanma oranınız çok yüksek gençler. Onu söyleyeyim ben size. Çok güzel çekilişler var. Bakın bizim çekilişimiz burada. Biz bunu kapattık çünkü bitti. Burada hala devam eden çekilişler var. Bence katılın kardeşim. Onun dışında sitede ne arıyorsanız, hangi oyun olursa olsun burada bütün oyunların U C'si, V P'si her şey var. Bakın biz P U B G Mobile U C kısmında gördüğünüz gibi burada istediğiniz U C'yi indirimli ve ucuz şeklinde alabilirsiniz. U C'ler kaç dakikada geliyor abi falan diyorsanız da kardeşim yani iki dakika içinde hesabınıza geliyor. Benim gördüğüm en hızlı site diyebilirim gençler. U C'yi tak diye geliyor yani.
Ünvanları çok güzel kardeşim. Ben onda on veriyorum ünvanlarına. Buradan kardeşim çerçevelerine girelim. P M C O. Star çerçevesi gibi çok nadir bir çerçeve bu da. P M C O, P M S O çerçevesi bayağı sağlam, çok nadir bir çerçeve. Bakın hesapta star çerçevesi de var abi, şaka gibi, yemin ederim şaka gibi yani. Sezon iki çerçeve bile var ya. Abi bir hesapta üç tane dört tane değerli çerçeve olamaz. Bu hesapta var yani, anladınız mı? Sezon üç çerçeve, sezon sekiz güzel. Çerçeveleri güzel. Godzilla falan. Ee, değerli çerçevelerin hepsi var. Şimdi buradan kardeşim şöyle bir bakalım. Bu arada bu hesap kaç destansı, ona da şimdi beraber bakacağız. beş yüze çok az kaldı büyük ihtimalle. Evet, üç yüz doksan altı destansı, dört yüz destansı diyelim. Son yüz destansı kalmış. Ama hesap nadirlik olarak bence bin destansıya bedel yani gençler. Onu söyleyeyim. Önemli olan benim için destan sayısı değil, hesabın içeriğidir gençler. Yani ne kadar nadir olduğudur, ne kadar değerli bir set olduğudur. O değerli setlerin hepsini de zaten görüyorsunuz. Gençler bu arada bu tişörtte bir rahatsız oldum ama değiştirmek istemedim niyeyse. Bir dar geldi biraz. Çok kilo aldım yani bu aralar. Neyse böyle devam edelim. Nihai setlerine bakalım kardeşim. Hesap da gençler, bu hesap yemin ederim nasıl diyeyim size, bakın. Şuradan göstereyim. Şu hesabın güzelliğini buradan görün yani, anladınız mı? Bak ünvanlar solda on numara. Diğer ünvanlar sağda. Abi daha ne olsun yani şu hesapta, Allah için bir bakar mısınız ya ünvanlara?
Anlatmaya gerek yok.
Şimdi kardeşim buradan çıktık. Envantere şöyle bir bastık. Burada kuzgun giymiş. Anlamsız bir şekilde bilmiyorum ama. Burada mor baby giymiş. Mor baby'nin şöyle ben bir şeyini çıkartayım kardeşim. Bekle bir. Gençler mor baby'le başlıyorum. Böyle setleri yavaş yavaş iniyorum sizle beraber. Bakalım nasıl bir setler var hesapta. Bakın şöyle gördüğünüz gibi nihai setler zaten hesapta mevcut. Nihai setleri geçtim. Buradan direkt şöyle tek tek hesap böyle bakalım. Gözümüze çarpanları gelelim. Club Open seti bayağı güzel zaten. Bunu daha önceki videomda da görmüşsünüzdür. Bayağı nadir bir set. Buradan kardeşim bu hesabın incelemesini yapalım. Abi hesapta harbi mor babe, beyaz babe beni bitiriyor ya. Şimdi kardeşim destanslara geçiyorum bakın gençler. Sizlerle beraber destanslarını geçiyorum. Hesabı meşgul almayı unuttum ama neyse birazdan alırım. Bir daha çok istek atarlarsa. Destansı kısmını geçtim gençler. dört yüz destansı olduğu için bizi yormadı bir tık, hızlı hızlı geçtik. Şimdi buralarda ne var? Bakalım. Nadir ne yakalayacağız buralarda? Benim için önemli olan yerler buralar yani. Şöyle bir bakalım buralarda neler var neler yok kardeşim. Şöyle benzer bir set gördüm de bu seti görmedim daha önce. Bakalım yabancılarda böyle çok dikkat edin. Bizim de böyle görmediğimiz değişik bir set var mı diye bakacağım. Ee, dikkatimi çeken daha olmadı. Bakacağım bakacağım bakacağım. Gençler sizin dikkatinizi çeken bir set olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumların hepsini okuyorum zaten. Elimden geldiği kadar beğeni atıyorum, yanıt veriyorum. Ee, siz de beni kırmayıp videoya beğeni atın, yorum atın, abone değilseniz abone olun lütfen. Ama abone olurken bildirimleri açın gençler, o önemli. İtfaiyeci seti var, okey. Şimdi böyle aşağı indim. Burada Punksy giysi seti var. Bu da bayağı güzel. Bu da tamam. Pijama setleri tamam. Güzel. Şimdi kardeşim Şöyle bakıyorum. Setler bitti gençler. Bak setler buraya kadar. Bu hesabın en güzel yanı zaten ne demiştik? Ünvanlar, çerçeveler, şimdi kombinler gençler. Kombinler bayağı önemli benim için. Burada kasklarına böyle hızlı bir şekilde geçelim. Dikenli kaskı var, yeter zaten. Başka hiçbir şey olmasına gerek yok. Buradan şapkaları gençler şöyle hızlı bir şekilde geçeyim sizlerle beraber. Hani sizler de yorulmayın yani, anladınız mı videoyu izlerken? Gözlükler kısmına geldim hızlı bir şekilde. Gözlükleri de iniyorum. Bir göz bandımız var. Güzel. R iki e, var mı bunda? R iki yok. Kaskı, enfeksiyon maskesi var. E, R iki maskesi var mı diye bakıyorum. R iki maskesi var. Okey. Bu ne lan? Ne yaptık oğlum karaktere? Baba geldik en önemli yere. Kardeşim bak burası var ya harbi efsane. Bakın şimdi bu bu trench coat gençler zaten biliyorsunuz çok nadir. Bayağı bir nadir yani bu üstündeki. Hemen yanında bakın kolsuz motosiklet ceketi var gençler. Hiçbir hesapta kolay kolay göremezsiniz. Onu ben size söyleyeyim. Bu da çok nadir bir üst yani, anladınız mı? Böyle krev gibi bayağı bir nadir bu da. Hemen onun yanında Bower Baby gördünüz gençler. Bir dakika ben şu beyaz baby bir giyeyim. Bunun şöyle bir altını da giymek istiyorum. Of. Abi şaka gibi ya. Abi şunun bir güzeline bakar mısınız? Şu setin bir güzeline bakar mısınız? Keşke bizim hesaplarımızda da olsaydı yani mor babe, böyle beyaz babe. Ama bak mesela bu hesapta da turuncu babe yok mesela, anladınız mı? Adamda mor babe var, beyaz babe var, turuncu babe yok. Bizde de turuncu babe var, diğerleri yok abi, şaka gibi ya. Neyse. Şimdi hesapta gençler görmüş olduğunuz gibi çok nadir olan mor babe ve beyaz babe bu hesapta var. Onun dışında bakın aşağı doğru iniyorum. Bakalım başka ne var? Cowboy deri yeleği severiz kardeşim. Komutan üstü severiz. Enerji üstü severiz. Güzel. Abi bu hesabın o şampiyon tişörtü bile var adamın ya. Bizde şunlar var baba. Bunlar var da bu yok yani, anladın mı? Bu demek ki sadece şampiyonlara veriliyor. Bayağı güzelmiş bu arada. Burada korsan üstü falan var. Okey güzel. Buralara geçtik. Aa şaka yapıyorsun ya. Abi ciddi misin? Adamda görevimiz tehlikenin hem A'sı var hem B'si var kardeşim. Daha ne olsun yemin ederim. Oha şaka yapıyorsun. Bunun altı var deme sakın. Bunun altı var deme sakın. Yemin ederim var. Gençler bu nasıl bir hesap ya? Yemin ederim kafayı yersin abi. Şu kombinlere bakın. Şu kombinler için yemin ederim var ya. Bu hesaptaki kombinler harbi bayağı iyi ya. Bak görev B tamam. Görev A tamam kardeşim. Hesapta şu var bak. Kırmızı alt üst. Korumalar var. Kır- Oğlum çok güzel hesap ya. Yemin ederim bebek gibi hesap. Bu hesabı olup da sıkılacak adam yok yani. Ben size söyleyeyim gençler. Yani kom- bir hesabın kombinleri iyiyse o hesaptan sıkılmazsın zaten. Bu iki iki dört yani gençler, onu söyleyeyim. Buradan çantalara girelim. Firavun çantası varsa okey gençler, tamam. Güzel. Şimdi şöyle bakalım, aşağı doğru bir inelim. Bunda Batman çantası var mı diye merak ediyorum. İnşallah vardır. Galiba yok Batman çantası. Evet, Batman çantası yok ama gençler bir bakar mısınız ya, bak. Şöyle bir kombin yapmak istiyorum ben. Bir dakika, şöyle nasıl oldu? Böyle de güzel oldu. Bir dakika, güzel bir kombin yapacağım ben size ya, bekleyin. Gençler gördüğünüz gibi hesap kombin olarak daha güzel bir hesap görmedim yani. Kombin olarak efsane bir hesap. Her şey var. Maşallah diyelim kardeşim. Şöyle bunları gördük. Baktık güzel. Şimdi hesabın arabalarına bir göz atalım.
Oha, kaç tane destansı Uaz var lan? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane destansı Uaz var. Pick-up'larda bir tane Tesla var. Sedanlarda üç, dört, beş, altı, yedi tane destansı var. Ee, arabaları güzel bu arada. Hava yardımlı güzel. Mirado'ları var. Şey Bentley. Buradan abi daha ne olsun ki ya. Baksana da gençler, daha ne olsun. Bu yeni geleni almış. Lamboları almış. Bentley'in şaheserini almış. Bugatti'nin şaheserini almış. Daha ne olsun kardeşim. Ama en güzel şaheserlerden bir tanesi bu gençler. Koenigsegg. Çok nadirdir bu arada bu araba. Öyle çoğu hesapta bulamazsınız. Bizim hesapta var ama öyle herkeste yok gençler bu araba. Bakın yanlardan böyle şeyler çıkıyor. Koenigsegg'in bu arabasına bayılıyorum yani. Yalan yok. Şimdi biraz şöyle bir iki tane emoji yapalım kardeşim bayrak gezmeden önce. Şimdi bayrak gezerken mor babe giyelim kardeşim bence. Şu mor baby giyelim. Buradan düzenle diyelim. Buradan da beyaz baby giyelim bence. Şimdi gençler ne yapıyoruz? Madem hesap bu kadar güzel, bu kadar tarihi eser, bu kadar bebek gibi bir hesap. Bu hesapla biraz bayrak gidelim, tepki alalım. Bakalım insanlar ne diyecek. Ben burayı Türkçe yaptım. İkinci dil Türkçe arıyor. O yüzden bakacağız. Gençler bu arada mikrofonu kapatacağım. Anox olduğumu da bilmiyorlar. Ninja Baba yazıyor orada. Büyük ihtimalle beni şey sanacaklar, yabancı sanacaklar. Aa bir dakika. Arabalara baktık. Bir şey unuttuk. Şu X-Suite'lere de bakalım bari. Firavun yedi, Kuzgun altı, güzel, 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 güzel. Tamam, X-Suite'leri başarılı kardeşim. X-Suite'leri de güzel hesabın. M dördümüzü giydik. Lan ben buldum kardeşim. Yabancı taklidi yapacağım ben. Dila Hatun.
Ninja Baba seni Allah bana gönderdi.
Ninja.
Ninja Baba hello.
Ha, hello.
Şu helikopterden bana da atar mısın lütfen?
Nerede Ninja Baba'dan istemeyeceksin. O ona atanı direkt tek atıp ondan isteyeceksin zaten.
Ninja, Ninja Baba.
What?
Hiç konuşmuyor bile.
Sen Ninja Baba bana şu helikopterden atar mısın?
I, I don't Turkish. I don't Turkish.
Helikopter, helikopter.
Tamam tamam, top at top.
Helikopter.
Yo yo Mesut sen konuş.
Top at. He.
Dur Mesut konuşsun.
Evet, helikopter.
Ha okey okey.
Nerede ben sana istem.
Popularity. Popularity.
Evet, okey.
Popülerlik deli deli hatuna uçak at.
Popülerlik. Okey.
At böyle tut
Lan yavaş yavaş
Heh.
at.
söylüyorlar. Yavaş yavaş söylüyorlar. Türkçe bilmesem anlayacağım. Deli Hatun'a popülerlik.
Ninja Baba.
Böyle tutuyorsun.
Sanki böyle yapınca gençler ben anlayacağım. Yavaş yavaş söyleyince sanki anlayacağım. Evet, Deli Hatun.
Ya bu
Nerede dalga geçiyorsun.
Ninja Baba.
Evet deli hatun.
Aa no no uçak uçak.
Hayır tavuk nine nine. Nine sen bir sus ben konuşayım.
Helik
Airplane.
Tavuk nine nine. Uçak, araba.
ya helikopter
Vın
Ha okey
ya.
vın dan dan.
okey okey araba. Kar kar kar.
Ya at Zozo bekliyor.
Dan dan.
Okey dokumu karrader.
Ha, Diyor, diyor ki
Kar okey okey.
Dahara.
afaşlarını dan dan.
Gençler şaka yaptım bu arada ya. Popülerliğim yok bu arada ya.
Allah belanı ver.
Ya yalan söyleme ya Ninja Baba.
<laughs> Popülerliğim yok bu arada ya.
Mesut kendini burada yırttı.
Ben, ben
Kusura bakmayın.
Ulan o kadar dil döktüm.
popülerlikte çok gerideyim.
O dilin üstüne araba atmasan hakkımı helal etmiyorum.
Bakar mısın?
Yok yok araba yok hesapta.
Ha.
Bakayım mı popülerlik ne var?
Zokkum o zaman git buradan. Allah seni kahretmesin.
O karılar beni bitirdi ya. Yavaş yavaş söylüyor ya gençler bir de. Sanki hani Türkçe bilmesem anlayacağım sanki. Deli Hatun. Aynen. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlarından konuşan kim?
I love you Turkey, Turkey, I love you.
Bir saniye, ben orada Kuzeten mı duydum?
Kuzeten yok. O kim? Hangisi Casper?
Lan Kürtçe küfür etme lan.
Kürtçe küfür eden kim?
Sen terbiyesiz seni ya.
O Tenyo diyen kim?
Kardeşim seni Allah'a havale ediyorum. Bay bay.
Şimdi
kardeşim neyse bir dakika, güzel bir lobi bulacağız. Güzel bir lobi bulacağız. I love you Turkey, I love you.
Rank var mı reis? Yardım edeyim.
Bro.
Buyur kanka.
I love you Türkiye.
Sağ ol.
<laughs> Adamlar benim İngilizce kardeşim yani ben olsam anlarım yani, anladın mı? Bu kesin Türk yani.
Oo.
Aa bir de S G'deymiş bu. Vallahi yeni gördüm. S G'den birini trollüyor şu an. Ana klanından büyük ihtimalle.
Geç bunları, geç bunları boş. Anlamıyor ki. Bunlar herkeste var. Ne diyorsun? Drop'un üstünde falan bir tane şey vardı. Bunda yoktu bence o. Çok nadir lan o.
Kanka nadir olan şey ne?
Kanka bu drop'un üstünden atlıyor ya.
Lan oğlum beni bitirdiniz siz ya. Kardeşim var o, bir dakika ben yaptırayım, bekleyin.
Hadi oradan, o sende yoktu.
Kanka acil gel.
Bir dakika geliyorum. Real Emirler çağırıyor, bir dakika.
Kardeşim hayır bekle bekle bir dakika. O emoji yapacağım, gitme bir yere. Gelmiyor. Neyse kardeşim ya. Artık kendi hesabıma girdiğim zaman yaparım.
Kanka şey, bir şey daha istesem yapar mısın?
Yaparım.
Hani kanka hani bu geliyor ilk başta böyle dönüyor ya, onu yapsam olur mu bir daha?
Bu hani pul üflüyor ya. Bu değil değil. Pul üflüyor böyle.
Bu mu?
Bu değil, bu değil. Pul üflüyor ya.
Değil.
Hani böyle geliyor lobide pul üflüyor, daha demin yaptı.
Evet evet dönüyor böyle elinde sonra şey üflüyor, kar tanesi. Oh.
Şu mu?
Bu değil, bu değil. Kar tanesi var elinde böyle. Bu değil. Bu da değil.
Yok abi, bunlar değil.
Bu da değil.
Ha ismi yok mu?
Unuttum. daha demin yaptın.
Hayır, hayır.
Daha demin yaptın.
Ben de unuttum ismini.
Bu da değil.
Bu da değil.
Bu da değil. Hayır geliyor böyle dönüyor sonra şey yapıyor.
Değil. Değil.
İbo kanka koleksiyonlardan baksana setin adına.
Ben yaptım mı onu? Emin misiniz benim yaptım?
Yaptın.
Bak o zaman ya bu. Ya bu.
Değil. Değil.
Bu.
Değil.
Allah Allah. O zaman bu.
Değil. Değil bak, sağdan sağdan geliyor böyle pul üflüyor dönüyor.
Buzul cadısı seti var ya, onun emojisi.
Ha, buzul cadısı.
Ha.
Evet evet ha, tamam.
Bu mu?
Sonunda.
Allah belanızı vermesin. Bakın bekleyin şimdi bak.
Teşekkür ederim.
Bekleyin bir dakika. İstek attı sana. Şimdi bak lobine tekrar geleceğim. Beni kabul et.
Ha, neyse baba.
İbo eklesene kanka.
Bekle.
Bekledim.
Azer gelmen lazım kardeşim. Azer bakmıyor mu ya?
Alo.
Ha kanka.
Bak şimdi lobi sekizi yap.
Kanka bu hesaplar ne lan sizde böyle?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Baba benim hesap mı? Hangi emoji lazım?
Kardeşim,
Reco gördün mü?
Kanka,
Onda zaman yolcusu da var ha.
kardeşim, ölüm- Ölüm elçi, ölüm elçisi seti yok diye benimle dalga geçtiler kardeşim.
Oha.
Şu lobiyi verir misin Azer Baba'ya? Azer Baba'ya ver lobiyi.
Oha. Tamam
Bunda
Azat Baba değil.
Rezil oldum.
Azat Baba değil, Azer Baba.
Canı yok, Azat Baba'da yok, Azer Baba'da var ya hepsi.
Ha.
Ninja.
Efendim bro. <laughs> Yap kardeşim, ölüm elçisini yap.
Oha.
Şu eski zaman yolcusunu yap, bir emoji görsünler ya. Bunlar hesaptan anlamıyor. He?
İngilizce bir şey diyemiyorum.
Zaman yok.
Baba bu Azer Baba hesabında eksik
Drop'un üstünden atlayan var mı?
Drop'un- Drop'un üstünden atlayanı yapar mısın kardeşim?
emoji yok. Hepsi var, hepsi.
Drop'un üstünden atlayanı.
Oha.
Yapıyor yapıyor. Yapıyor yapıyor, hepsi var hepsi. Nadir emoji eksik değil.
No pain kardeşim yani.
Yes bro yes.
Ölüm elçisi istedim bak ben sana hepsini yaptırıyorum.
Dur ona daha gelmedi.
Oha.
<laughs> Oha diyor çocuk sadece.
Oha. O bu emoji zaten varsa yani ben bittim şu an. Abi siz parayı nereden buluyorsunuz?
Ay-
Çok konuşma ananı
Ya yeter oğlum ya.
Hello bro. I love you Turkey. I love you.
Ha, I don't love you.
Ya s**tir git dedim. Koyarım seni.
I love you Turkey. Çok güzel Turkey Bodrum.
Ne anlatıyor hoca ya?
Sen ne anlatıyorsun amına? Bilemiyorum.
I love you Turkey. I love you. Ya I love you Turkey. I love you Turkey. İstanbul güzel.
Ben de evetin dibi diyorum ve üç evetle uğurluyoruz.
Thank you. Eyvallah.
Anne İstanbul güzel. Kahramanmaraş, Kahramanmaraş.
Maraş.
I love you Maraş.
I love you Maraş.
Yes.
Geçiyorsun ne ya? Gece gece.
No.
Arkadaşlar insan olun. Şerefsiz.
Where, where are you from?
Where are you from?
Oğlum Türk koyayım.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Kahraman kardeşim
I am, I am from. I am from.
Ya attın at. Geç ya.
I am from Turkey.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Kardeşim yemin ederim bir İngilizce kursuna gitsem iki ay var ya on numara troll yaparım da neyse. I love you.
Yeter ulan ibine.
Türkiye bro, İstanbul güzel. İstanbul çok güzel.
Abi İstanbul'un neresi?
Seni hiç alakadar etmez.
Rol yapmayın rol.
What?
Dedin yar.
Rol yapmayın arkadaşlar. Annenizi öperim.
What what?
I don't Turkish.
Aşkım çıksana ya.
Aşkası nereye çıkıyorsun ya?
Ay, evet ya.
Geç.
Ya ne oluyor ya?
Ne aşk ve defol. Gerizekalı.
Tövbe estağfurullah, nereye düştüm ben ya? Hello bro.
Hello bro.
Bro I love you Turkey.
Yeter. Aynen.
Sen güzelsin. Yaşadığın şehir güzel. Daha nasıl?
Sen sen de güzelsin.
Ya teşekkür ederim. Bana kimse bu kadar iltifat etmemişti ya. Bu kadar güzel.
<laughs>
Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın.
Ne güzel gülüyorsun.
Sen nerelisin?
Ankara.
Sen de mi Ankaralısın?
Evet.
İyi, neresinden?
Söylemem. Sözleşme gereği gizli kalmak zorunda.
Niye?
Kardeşim ben sıkıntılı bir insanım ya. Söyleyemem nerede otururum.
Nasıl bir sıkıntılısın?
Kardeşim hasımlarım çok boyunda.
He.
Oğlum beni mi düşüreceksiniz lan yoksa benim adresimi alıp? He?
Aynen seni düşürmeye gelecek.
Ajan mısınız oğlum siz?
Aynen ajanız biz.
Neyse ben gidiyorum kardeşim ya. Ben korktum.
Dikkat et.
Tamam kardeşim.
Selamünaleyküm.
Hello.
Ünvanı kesiyorum ben.
What dedin gülüm?
Şampiyon iki bin on dokuz ne lan?
P M S C.
Kanka bir kişi çek.
Küresel şampiyon.
Bir kişi çeksene, bir tane yerde bir yer atmamız lazım ya. Hadi hadi hızlı hızlı bir kişi.
P M S C ne lan? P M... Oğlum nereden geldi lan bu?
Bro, I am global no bir.
Bu Botlar nasıl bu unvanları alıyor ya?
tamam tamam.
What?
Egoya bak, egoya bak. Böyle adamı oğlum hayırdır lan?
No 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 bro no.
Lan burada.
No bro, küfür no.
Bro bro come come. Rusi, ninja. Ready ready ninja.
yes, Yes.
Ready.
What?
Türk değil mi lan bu?
Hani nerede?
Abo bak emoji kapıştıracak biri geldi. Veys hoş geldin.
Hello bro, Türkiye güzel.
Koyun Türkiye'nin.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Ana kim geldi?
Oo.
Ana görüyor musun?
Lan garibanlar ne yapıyorsunuz lan?
Eyvallah gariban, sen ne
Kardeşim duyduğuma göre bize sallıyor musunuz da siz kimsiniz, bize sallamak kimden?
Sen kimsin?
Kardeşim ben kimi biliyor musun? Anox'um kardeşim, piyasanın babası olan Anox'um. Ha sizi yakaladım şimdi. Kardeşim bize sallıyordunuz.
Bir dakika
bir dakika. Bir dakika. TikTok'ta bize sallıyordunuz değil mi?
Kim sana sallıyor?
Bir dakika dur.
Kimin lobisine geldin
sallıyor?
Bu G M X Fero kim kardeşim, o sallıyor.
Lan Recep Sallayacağım.
Fero'yu bırak. Sen, sen şu an bir dakika
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Sen şu an kimin lobisine geldin direkt?
Recep ben sana niye sallayacağım? Sen manyak mısın?
Konuşan Fero mu? G M X Fero mu konuşan?
Ya benim Fero Fero.
tamam, Kardeşim bir şey yapar mısınız bir? iki üç kişi atın lobiden.
Heh.
Birini çekeceğim ben lobiye.
Ekledim seni. Yu yu gel. Aliş'i mi çekeceksin?
Yok ya, ekledim de gel kardeşim. Gel. Gençler bana TikTok'ta sallayan çocuğu şu an buldum. O G M X Fero mudur nedir? Kanka bak bak kime denk geldim bak bak. Bak lobide kime denk geldim bak. Korktular gelemediler emoji ya. Bak çekiyorum bak, dur bir dakika, nerede bu? Bak kim geliyor lobiye bak. G M X Fero.
Çocukların
Ee, emoji yapamıyor mu?
Fero.
Annen mi
Fero bak Fero. Bak bir daha söylüyorum. Ana bacı yapmayacaksın.
Bu o bak zaman, bunun annesine benim saygım var ama kes lan, kes lan konuşma senin o ananı.
Ne oluyor anasını satayım?
dur, dur.
Fero sen sövdüğün kişiyi biliyor musun?
dur, Konuşuyor. Azer.
Tamam.
Tamam Azer'e
kim olduğunu biliyor musun kardeşim? Ne iş yaptığını, kim olduğunu biliyor musun?
Ne, ne, ne?
Ya bırak bırak.
Kardeşim, tanımadığın bir insana, bak tanımadığın bir insana ana bacı sövmek yakışır mı kardeşim sana?
Yo, şimdi, şimdi, Recep şimdi şöyle düşün. İki sene önce.
Ya bu birinin çakallığını yapıyor ya.
Kimin çakallığını yapıyorum lan ben?
o Kişi benim çakalım oğlum.
ulan, oğlum, ben, benim meselem bir dakika bir dakika bir dakika.
Fero bir şey diyeceğim bak, Bekle bak, benim hesabımı da çekiyorum. Tamam bak benim hesabımı da çekiyorum Şimdi Git kardeşim hadi.
tamam, çek. çek. Ben sana nerede
En baba dört hesabı getir bana. En baba dört hesabı bak. Şimdi dört benim Anox hesabımı da çekiyorum buraya.
ya. bak, Recep, Recep, nerede sallamışım?
Kanka nasıl sallamamışsın bak bana videolara geldi ya. Videolara geldi.
Tamam tamam,
Yok oğlum senin videoların nerede nerede geziyorlar? Primci kahpesini. Prim, prim kasacağın son insan benim oğlum.
At bana.
Oğlum, sen kimsin?
Sen prim için bak benim.
Sen kimsin? Ben Amına...
Şş, bak benim seven insanlar var. Tamam bana bak bak beni seven insanlar var.
Aha. Aha.
Bana sövdüğünü geliyorlar.
Tamam.
Onlar da sana sövüyor.
Tamam.
Ufak
Ya bak ben, ben senin suratına sövüyorum. Bak ben senin suratına da sövüyorum.
oğlum. Suratıma burada burada zaten burada erkeklik yapan adam erkek değil ki oğlum.
Sövmek sövmek,
Bu sanal alemde erkeklik yapan
Ana...
İnsan gibi konuşsun.
adam erkek değil.
Tamam.
Kes
İnsan gibi konuşana insan gibi konuşurum, sıkıntı yok.
Sen adam
Sen adamsın
adam adam Bak adam ana bacı sana küfür etmiyor bak, fark ettin mi?
kırmak oğlum.
Ana bacı küfür etmiyor yani, o kadar kutsal yani.
Kafalı. Sen adam mısın? Koyun bana adamlıktan bahsediyorsun.
Bak arada, Bak arada beş tane on tane ülke var, tamam mı?
Fero bir şey diyeceğim.
Sen bana küfür ederken titriyorsun oğlum. Bak ben sana neler yapacağım.
He.
Göreceğiz erkek kimmiş.
Sen kimsin oğlum sana titreyeceğim?
adam Kimmiş göreceğiz.
Sen kimsin lan sana
Fero bir şey diyeceğim.
Göreceğiz.
Tamam. Bir dakika, o olayı halledeceğiz kardeşim.
Ha.
O, o olayı halledeceğiz.
He,
Sen niye bize salladın kardeşim Azer'e bana?
Tamam.
Videoda niye salladın?
Abi ben sana ben sana sallamadım. Benim seninle ne işim var? Ben her yerde diyorum.
He, o bak kardeşim al bak, açıyorum bak kaydı.
Anox.
Bak açıyorum.
Nadirlikte.
Sağda solda.
Tamam.
Bak sağda solda vır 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 konuşuyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Hı.
Oğlum sağda solda konuşuyorsun.
Tamam.
Gel bu lobide emoji yap.
Bir iki dakika sus bakayım Azer.
Bak,
Susmuyorum lan. Am
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Kardeşim bak ben bekle onu bak öyle bir düşüreceğim ki sana kanka.
attık. Nasıl geldi lobiye, nasıl geldi?
Kanka bayrak atıyordum, bayraktan
Lan videoyu gördün işte, videoyu gördün.
Gençler bakın.
Bu kadar basit. Demek ki
Şu an e, burada gözüküyor mu bilmiyorum ama bak G M X Fero daha yeni lobideki olan çocuk bize sallıyor işte, Türkiye'nin en iyi hesabı bende, onları çağırın, onlar kim falan. Şimdi gördüğünüz gibi bakın.
Lobiye geliyor, emoji yapamıyor.
Emoji yapamıyor bak, R yapıyor.
Edebiyat yapıyor.
Bize prim katı bak, yakaladım bak, Allah'ın işi işte bak, lobide denk geldim kanka bayrakta. Şimdi ben bu videoyu da göstereceğim size gençler, tamam mı? Editörü açacağım, bunu da koyar zaten.
En kral Türk abinizi getirin lan, en kral Türk abinizi. Anox mu, Eagle mı, kimi getiriyorsanız getirin.
Oğlum Anox garibanın tek anasını. Fer abi saplamak ne kelime, hesabı elinden alır.
Adamı böyle yakalarlar kardeşim. Böyle de rezil ederler yani. İki, Bunu da koyacağım
Oo. Doğru ha bak, sen videodayken mi denk geldi?
Evet, evet.
Ben şu an videoda olduğunu bilmiyordum ha. Senin takipçilerinden de özür diliyorum. Analar da kutsaldır.
O, Yo yo küfürleri kanka.
Ama bunlar bizim anamıza küfür edecek seviyede değiller. Annelerin ne kadar kutsal olduğunu zamanla anlayacaklar.
Kardeşim vallahi bir şey diyeyim mi? Bana sallayanları gördüm, Allah'a şükürler olsun. Denk geldim işte, Allah'ın işi gençler. Denk geldim. Çektim emiyor, daha kendi hesabıma değilim. Kendi hesabıma girecektim de Azergil oyundaymış. Gerek kalmadı kendi hesabıma girmeye. Yani gençler böyle bir video oldu. Bence on numara bir videoydu. Beğendiğinizi düşünüyorum. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda gençler atabildiğiniz kadar yorum atın. Gerçekten ihtiyacım var. bir iki üç tane yorum atın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.